Alo. Arayacak mıydım? Ben seni. Ne zaman dedim? Hiç öyle bir şey hatırlamıyorum. Ben sana bir kere arayacağım deseydim arardım. Buluşacaktık. Allah Allah. Unuttum. Özür dilerim.
Bence yeterli.
En yakın arkadaşlarımdan biri olarak benim en pis huyumu söyler misin tatlım?
Geğiriyorsunuz abi. Irmak da sen de gark gark geğiriyoruz. Hayır yapma ne olur yapma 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 yapma. Ay kusarmış.
Kahretsin, en pis huyum, ben sıkılmayayım ya. Berra sen evlatlıksın biliyor musun? Git bu evden. Git. Kız artık beni takmıyor. Bakalım bununla da takmayacak mı? Berra ben sana git demedim mi? Ha?
Arkadaşlar benim en pis huyum ne biliyor musunuz? Ben böyle misafirliğe gittiğim zaman burnumu karıştırıyorum. Sonrasında öyle çekyatın altına falan böyle yapıştırıyorum. Bir anım bir mazim kalsın diye. <laughs>
Melis headline açmışlar. En pis huyun ne? Kanka bunu göstermek istiyorum. Sümkürmek. Sümüğümü arkadaşımın üstüne sürmek. Sümkürmek. Çok sümkürüyorum.
Çok pis dalarım, kafa göz dalarım. Acayip trip atarım, alınganım. Anında sinirlenir parlar karşımdakini belasını siker atarım. Ona la kar mı yağıyor? Neyse. Acayip trip atarım evet. Kalbimi kırmayın.
Birinden bir kere soğudum mu, kendini yaksa ısınmam.
Anne, benim en pis huyum ne?
Domuz gibi inadın olması.
Cevabı kraliçe verdi.
Katır inadım. <laughs> Yani annem de babam da arkadaşlarım da en çok bundan şikayet ediyor. Çok inatçıyımdır. Öyle bir şey getirirsin ki beni siyah dersin beyaz derim. Evet dersin hayır derim. Ay ne iğrenç bir insanmış. <laughs>
Hep beraber söylüyoruz arkadaşlar. Hep beraber. Dengesizim. Ama kabul edin bak. Beni dengesiz olduğum için seviyorsunuz. Sonra dengesiz olduğum için terk ediyorsunuz. Anlamıyorum şu an. Şaka bir yana dengesizim. Mutluyum. Umutluyum.
Ya ben pislik bir insan olduğum için benim bir sürü pis huyum var. Geceleri altıma sıçmak gibi. Kinciyimdir mesela, unutmam. Bir insanı sevmediysem asla sevmeye çalışmam. Değer verdiğim insanlar bana yanlış gelen bir şey yaptıklarında onları silerim, ikinci bir şans vermem.
Bazen susmam gereken yerde susamıyorum ve susturmaya çalışan insanlara karşı yine de susmuyorum. <laughs> Bir saniyelik susuyorum, sonra tekrar konuşuyorum. Çünkü ben buyum, anladın mı? Buyum ya. En pis huyum bu galiba. Niye böyle oldu Onur?
<laughs> Ah, ben çok kıyımsız bir insanım. Hemen affediyorum. Evet affediyorum. <laughs> Neyse konumuza dönelim. Baştan çekmeyeceğim. Affetmem gerekeni de affediyorum. Affetmemem gerekeni de affediyorum. Salak bir insanım. Ben de anlamış değilim henüz. Tüh bana.
Ya birçoğunuz farkındadır belki. Ya bu konuda çok fazla ileti alıyorum. Ya düzeltmeye çalışıyorum, <laughs> bir türlü düzelmiyor. Yapacak hiçbir şey yok açıkçası. Evet. İşin kötüsü boş ya da dolu fark etmiyor bazen. İster istemez olan bir şey çünkü. Hırsızım. Kalbinizi çaldım yani. Bak.
Ya benim hayata dair en kötü huyum herhalde bu. Yani kırmızı şarap. Film izlerken içersin, kitap okurken içersin. Bahane etmişim artık kendim. Ama hayata dair daha reel kötü huylarım olsun isterdim mesela. Ne bileyim şerefsizlik, adam satma, karaktersizlik. Sizden örnek verdim ama kusura bakmayın.
Ne olursa olsun damarıma basmayacaksın abi. Damarıma bastın bitti. Ya ben çok sabırlı bir insanım. Toplarım toplarım herkesin hıncını bir kişiden çıkarırım. Ciddiyim. Bunu yaptığım kişiler beni bilir. Benden uzak duracaksın. Ya da damarıma basmayacaksın. Hep suyuma gideceksin.
Benim en pis huyum herkesi kendim gibi sanmak, herkesi insan yerine koymak. Zamanla anladım herkesin insan yerine konmaması gerektiğini.
Ben sinirlenince kendimi kaybediyorum.
Ay, o kadar çok var ki seçemedim şu an. Sinirlenince çok değişmem. Aşırı duygusallık. Hep kendimi haklı görmem. Sorumsuz olmam. Dağınık olmam. Azimli olmamam hiçbir şekilde. Sonra fazla inatçı olmam falan. Leş bir insanım ben yani kısacası.
Birinin özeli değilse kendimle ilgili her şeyi söylemek, düşündüğüm, hissettiğim her şeyi söylemek. İçimden böyle söylemek, söylemek, hayır söylememen lazım. Şu an bunu söyleme diyorum ama suratım böyle oluyor. Söyle diyeceksen diyorlar.
En pis huyum birden alevlenip tekrar sönmek sinirden. Bir de bir insanı hayatımdan çıkarıyorsam asla dönüp bakmam. Yani o insan benim hayatımda hiç olmamış gibi olur. Bir de çok kimseyi aramama huyum var. Ne kadar çevrem yakınsa da bu böyle. Bir de kimseyle çıkamıyorum. Bu da pis huyum.
En pis huyum herkese güvenmek. Herkesi böyle aynı kefeye koymak. Herkesi adam sanmak ya da ne bileyim öyle bir şey. Sen sen ol, bu huyun varsa sen de vazgeç. Ben vazgeçtim çünkü. Herkesi adam yerine koymamak lazım. Nokta net.
Benim en pis huyum çabucak sinirlenip kırıp dökmek, bağırıp çağırmak. Huyumdan vazgeçemiyorum. Ve en sevmediğim en pis huyum. Ve en pis huyum trip atmak. Ve tavır koymak.
Aç karnına kahve ve sigara içmek. Bütün günü aç geçirebilirim ama kahvesiz sigarasız geçiremem. Hatta bile bile aç geçiririm ama kahvesiz sigarasız geçirmem. Tamam.
Benim en pis huyum yeni tanıştığım insanlara hemen bir iyilik yapıp sonra da onun beni ütmesini beklemek. Bir kere ütülmeden kesinlikle kimseyle arkadaş olamıyorum. İlla bir üttüreceğim yani. Bırak, yapma, iyilik meleği misin sen? Ama yok, olmaz.
Benim en pis huyum ki bundan daha pis bir huy yoktur kimsede. Sevmediğim, uyuz olduğum şeyleri başkalarına yapmak. Yarın bir gün onlar bana yaptığı zaman da ben onlara yaptığım için onlar haklı oluyor. Tam bir kısır döngü.
Çok dik kafalıyım. Hep kendi bildiğimi okurum. Kendi bildiğimin yanlış olduğunu bilsem bile önce kendi düşündüğümü yaparım. Tabii ki de düşünceme zıt fikirler oluyor ve o zaman da inatlaşma başlıyor. Yani illa dediğim olacak.
İnat kesinlikle. Aşırı inatçı bir insanım ve bu huyumu bazen sevmiyorum ama bazen seviyorum.
Kadınlarla sevgili olmak zorunda değilim. Arkadaş olduğum çok fazla kadın var. Ama bazılarıyla iki muhabbet edince kendi kendine gelin güvey oluyor. Ve sevgilim olduğunu öğrenince de tribe giriyor. Abuk subuk konuşuyor, meme atayım diyor. Sen zahmet etme. Ben atarım.
Benim en pis huyum insanlara ederinden fazla değer vermek. Bu birincisi. İkincisi de birine böyle çabuk bağlanıp onu kolay kolay unutamamak. Abi unutamıyorum be, unutamıyorum be. Kafam çatlayacak, yemin ediyorum unutamıyorum be.
Evet, benim en pis huyum. Maalesef. Ağız şapırdatanlar. Abi hiç haz almıyorum ya. Şöyle bakıyorum bakıyorum. Doğru düzgün yalan şu yemin ediyorum. Doğru düzgün patlatırım bir tane.
Aşkım en pis huyum ne lan benim?
Sinirlisin ama bana sökmüyor aşkım. Duymak istediğim buysa bana sökmüyor. Teşekkürler.
Yani diyor ki ağzıma kafamı gözümü kır. Özür dilerim lan benden.
Hayır.
Hayır lan. Doğru diyor ama.
Burcumun özelliğinden midir nedir bilmiyorum ama ben gerçekten çok inatçıyım. Kafama koyduğum şeyi kesinlikle yapmam lazım. İnatçılık konusunda benim için iki ihtimal var. Ya yapacağım ya yapacağım. Bir de mesela bana yanlış yapan, beni üzen insanları hayatımdan direkt çıkartıyorum. Bence bu güzel.
En pis huyum. <laughs> Ciddi olamıyorum. Olmuyor. Ki ama zaten ciddi olduğum zamanları da pek sevmiyorlar. <laughs> Şey diyelim, ciddilik bana yakışmadığı için ciddi olamıyorum.
Benim en pis huyum kesinlikle çok sabırsız biri olmam. Bu yüzden babam hiçbir zaman esnaf olamayacağımı söylüyor. Evet haklı. Çok sabırsızım çünkü. Biri bir şey söylediği zaman anında cevabını veriyorum ve bir şey istediğim zaman onun o anda olmasını istiyorum. Yani ne yapıp ne edip onu o an yapıyorum. Bir şey almak istiyorsam hemen alıyorum.
Lanet olası bir yakışıklılığım var, tamam mı? Ha, bu huyumdan nefret ediyorum ya. Ha, herkes mi peşimde olur ya? Biriniz de koşmayın peşimden artık. Ya hem yakışıklıyım hem zenginim. Ama kahrolsun herkes peşimde, lanet olsun, çok sıkıldım bu durumdan.
En pis huyum sinirlendiğim zaman gözümün dönmesi sanırım. Her şeyi yakabiliyorum. Sonradan düşününce çok pişman olduğum durumlar oluyor evet ama o an kendimi kontrol edemiyorum. Beyin bir devre dışı kalıyor. <laughs> Çok kötü.
İkili ilişkilerde çok sabırlıyımdır. Karşımdaki insana iyi giderim, pozitif yaklaşırım, olumlu düşünürüm, alttan alırım, sabrederim, sabrederim. Ama eğer karşımdaki insan tavırlarıyla sabrımı taşırırsa dünyanın en iğrenç, en pis, en çekilmez insanına dönüşüyorum ve o insana karşı bir daha da düzelemiyorum.
Bu devirde yaptığım en büyük yanlış ve benim en pis huyum insanlara çok çabuk güvenmek. Bu devirde böyle insanlar varken ortalıkta insanlara nasıl bu kadar çabuk güveniyorum onu anlamış değilim. Ve çok çabuk bağlanıyorum. Bu iğrenç bir şey.
Abi benim en pis huyum bir tane değil birden fazla var. İlk olarak kafadan bir insan ısınmadı. Sonradan ne yaparsa yapsın. Yani kul köpek de olsa ben o insanı ısınamam. İkincisi ise çok çabuk sıkılım. Çok çabuk soğuyorum insanlar. Boş geliyor abi bir süre sonra.
Bencil oluşum, uykumun gelmesi, kin tutmam, çişimin çok gelmesi.
Bence kıskanç olmam. Niye diye sorarsanız ben paylaşamıyorum.
Paylaşmayı sevmiyorum ya hobi olarak. En uyuz huyum da bu işte, kıskançlığım. Benim oluna üfleyemezsin bile, anladın? O kadar.
Benim kendimde bildiğim en pis huyum fazlasıyla açık sözlüyümdür. Karşımdaki kız veya erkek olsun düşüncemi çat diye söylerim. İstemeden olsa da kalp kırabiliyorum. Ama bunun anlaşılmamaktan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çok insan kaybetti, kalanlar bendedir.
En pis huyum, bir insan çok sevdiğim zaman acayip çok kıskanıyorum. Ha, şu an gözükmüyorum. <laughs> Ve bu bir sürü kişiyi rahatsız ediyor.
Sinirlenince esip gürlerim. O an çok kırıcı olurum. Kendimi kaybederim böyle. Hani karşındaki ne hisseder diye hiç umursamam. Milletin psikolojisini alt üst ederim. Bunu yaptıktan sonra da pişman olurum. Ama tabii iş işten geçer.
Böyle bir yanında böyle kasım kasım kasım. Ay çok sinir olurum. En pis huyumdur ya. Döverim yani. Böyle hareketler yaparlar. <laughs> Çıldırırsın. Ama neyse kasılmayın abi. Gerek yok bence. Olduğun gibi böyle.
Abi ortamda bir yalan varsa bozmadan duramıyorum. Sus diyorum her seferinde, Elif tamam karışma, insanları iki yüzlülüğüyle baş başa bırak. Yok ol, İllaki bozacağım. Huyum kurusun.
Size hiç Karadenizli inadından bahseden oldu mu? İşte o bende var, hem de en pis haliyle var. İnat ettim mi dünyalar yıkılır yani. O iş olacak. Kötü de olsa olacak. Ben onu mutlaka yapmam gerekiyor. Her neyse.